Şöyle açalım. Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında bugün Hit Masters adındaki oyunu oynayacağız. Yani bu oyunu özetlemek gerekirse vuracağız, adamları vuracağız. Evet, kısa özeti buydu. Çok kısa oldu ya. Vallahi kısa özetlerimize bağlıyorum. Şu suyu ayarlıyorum. Hitmasters açılır bugün. Azur Games yapmış. Azur Games'e selamünaleyküm. Başka bir şey demiyorum. Yok istemeyin. Şimdi skinimiz bu arkadaşlar. Şimdi silahlara bir bakmak istiyorum. Güzel silahlarımız var. Önce şöyle bir bakalım. Bu skinle oynayalım biraz. Şey, keltoş skin. Oynayalım. Keltoş skinle bir sarılmacalar. Hop. Hop, hadi düş. Olmadı. Hadi. Olmadı. Hop. Hadi düşersin be dayı. Olmadı, olmadı, olmadı. Tekrar deneyelim. Olacak. Hoppa. Oldu işte bu. Bölümü geçtik arkadaşlar. Reklamlardan bıktın mı? Ha, bu adam bizim reis abi. Devam edelim. Hostacı koruman lazım diyor. Hostacı. Bak oğlum. Allah. Tamamdır. Hoppa. Hallettik. Harika. Şimdi bonus bölümdeyiz. Bölümü bitiriyoruz. Geçtik. Vur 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 vur. Vur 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 vur, hepsini vur, hepsini. Şimdi şunu kapatalım, yok kalsın diyerek ben bir skin bastırmak istiyorum artık. Şöyle uyumlu skinler yapalım, hop. Keltoş abi sen git bir süreliğine. Git git şöyle. Aa, şöyle daha mı? Bu mu bu mu? Bu mu bu mu? Ha, onun da boru var, bence böyle daha iyi. Yani pompalı değil daha şöyle güzel. Biraz daha böyle şey atalım, zar atalım. Burada çünkü 10 turu tamamlarsak güzel bir ödül geliyor. Hop. Tamam. 6 harika. Bir turu bitirdik artık bence. Hadi büyük bir sayı ya. 2 ne ya? 5 tamam. 1 verdim diye giderim ben. Az kaldı abi. 15'e ulaştığımızda harika olacak. Şimdi şöyle bir de salça modumuz var. Salça modunu deneyelim. Şöyle adamımız vardı. Oy. Harikayız. Harikayız.
Bence şunu tutmam lazım. Uy. Bana gerekli eşyaları veriyor bu adamlar, sonra kaybediyorlar. Neden bilmiyorum. Olacak mısın? Hadi düşüyor. Ay düşmedi ya. Olacak. Hadi. Aa, olmuyor. Değecek bence bu sefer değer. Abi şu duvarı engellemese olacak. Olmuyor. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Oldu. <laughs> Şaşırtıcı oldu ilk defa. Abi bir sürü paramız oldu. Umarım bu paralar bir ara işe yarar. Hop tamamdır. Harikayız. Harikayız. Böyle hop. Hop güm harika. Tek el üzerinde durdu. Şimdi hop güm. Harika. Harika ilerliyoruz arkadaşlar. Harika. Yükselemiz bu kadar tamam. Şimdi biraz da pompalı modunda takılalım. Tamamdır. Hoppa. İkisini de yendik. Hoppa. İkisini birden eledik. Hoppa. Tek mermi. VIP restoranda şu an. 75. Bence bu deneyelim. Oo, güzel bir şey. Biraz da bu skinle takılmak istiyorum ya. Sana göre bir silah alalım bence. Sana göre silah budur. Kırmızı ondan dolayı yani. Şimdi patlattık, o da bu. Şimdi devam ediyoruz, hop. Hop. Tamamdır. İkisini birden hallettik. İkisini birden hallettik. Şimdi bunu ateşledik. Hop, benim yerime hepsini o aldı. Hop. Hop. Hem de dokunarak sadece adamlara. Ücretsiz vuralım ve alalım. Tamamdır. Devam edelim. Ha, gerek yok abi. Johnny Sins'e benziyorsun ama gerek yok. Bence biz şu adamla biraz da oynayalım. Silahlardan da ona uygun olan silah alalım. Biraz da sen bununla takıl abim. Hop, double kill. O sırrı korumamız lazım. Ha, sen şuna tutun. Sen şuna tut. Şunu bir patlat. Tamamdır. Harika ilerliyoruz. Şimdi pompalı modundan devam. Şunu bir kır. Bunlar düş. Tamamdır. Harikayız. Bu harika. Bir yere sağ. Şimdi bonus bölümdeyiz sıra. Bu Keltoş adam galiba oyunun kralı.
Hop hop hop. Hop hop. Hallet. Öksürüğüm kaçtı. Neyse, biraz daha zar atalım. Hop 4. Hop 3. Hop 3. 10. turda tamamladık. Bu 3 tur. 5 tur kaldı arkadaşlar. Şimdi şöyle devam. Hop bakalım. 6. Tamamladık turu. Uy, harika. Şimdi rulete bakalım. Ücretsiz bir çevirelim. Ne çıkacak bakalım bize. Çeviriyoruz bakalım benim şansım ne kadar iyi. İyi para geldi abi. Tamam, güzel. Ben bir kere daha çevirmek istiyorum. Canım istedi. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Yine mi para? Ben bir daha çevireceğim. Var ne yapıyor ya? Para çıkıyor en azından ya. Olmadı. Vallahi olmadı. Bu şimdi sekme modunu almıyoruz. Biraz salçada takılalım. Hop, tamamdır. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Ley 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 ley. Şimdi şöyle bu. Şöyle bu. Seni tutarak bu. Seni tutarak bu. Oldu. Dikenlere hepsi gitti. Tamam, sen böyle bu kadar. Bu kadar işte. Şimdi ücretsiz vuruşu yaptık. Oldu bakalım. Devam edelim. Tamam, bölümü tamamladık. Salçadan devam. Abi bu bölüm kanser ediyor bak. Orada bir daha. Tamam. Tamam. Bu kadar yani. Bu kadar basit bir şeyi ben nasıl yapamıyorum? Hop. Fantastiko olmadı. Olacak bakalım. Bundan siker mi? Olmadı. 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 Bu yüzden haklarımızı kaybettik. Şimdi biraz da benden takılalım. Hop gülüm abime dikkat et. Tamamdır. Postacı korumamız lazımmış. Şimdi biz bunu kırarsak ne olur ha? Şöyle olur. Tamamdır. Postacıyı da koruduk, onu da koruduk.
Ha, peki biz buna vurursak olur mu? Güm bamtadı razı. Sıkı sıkı sıkı. En pahalısından almak istiyorum. Bir de bunu da almak istiyorum. Al işte yani. Param yetiyor, param var. Tamam, şimdi silahlarımıza bir bakalım. Yine olarak bu. Ben bununla savaşırım. Güzel gözüküyor çünkü bayağı. Uy, oh, tamamdır. Abi şunu ilerletmem lazım, tamamdır. Şimdi Looting Mary abim. Bundan ya. Olmadı. Nedense hep bastıklarından çıkmaz. Geçmek istiyorum. Arkadaşlar neyse. Son turumuzu atalım, sonra da videoyu bitiririz. Pompalı bunu açtık. Boss fight'la bitiriyoruz, harika. Tamam. Abi bu başına yedi bu. Oo harika. Abi biz bu boss'u yeneriz bu arada. Story mode. Of olmadı. En başından alıyoruz boss fight'ı. Şimdi sen şöyle git başına düş paşam. Tamamdır. Sonra bak biz buradan vuracağız bence. Söyleyeyim, ben buna vurarım. Güm. Harika. Bu adam bitti abi. Bitti bitti. Tamam. Oo yendik. Adamı da yendik, şişirdik. Akşama dolma yedirdik. Yendik, şişirdik. İşte bu kadar ya arkadaşlar, evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle oyun videolarının gelmesi için like atıp abone olun. Like atın. Ayrıca beni yeni, yeni izleyen ve bana yeni rastlayanlar da abone olsun ve bildirim zilini açmayı unutmasın. Şimdi sıradaki bölümlerde görüşmek üzere.